Unuttu bak, gördün mü?
Hemen sen bir kaşıkla bir tane
Beni niye çekiyorsun?
Kazak erkeği. Oradan bir kazak getir.
Erkeği çekiyoruz.
Yusuf kazak değiştirecek.
Ha Yusuf abi lafın yarım kaldı, bitirseydin.
Bir tane de bana getir. Üşüdüm ben de.
medyada sen ne yaratıyordu?
Sansasyon.
Bilmiyoruz.
Ha, ondan yaratıyor işte.
Ne yaratıyormuş?
Sansasyon.
Ben konuşursam darbe olur.
Sen söyle işte. Sansürasyon.
Ne demek istediğinizi pek anlamadığım için yorum yapmayacağım.
Cahil insanlarla uğraşmak zor oluyor biliyorsun.
Evet, gözükmüyorsun.
Sen söyle o zaman ne?
Ben bilmediğim kelimeyi kullanmam.
O kadar.
Medyada deprem etkisi yaratıyor. Heh. Türkçesi.
Sansasyon.
Yaratmak Allah'a mahsus ama olmadı o kelime.
Ya İhsan tamam, her şey senin olsun abi. Sen piştiğinde ben bunu yiyeyim ya.
Pantolonu sıkmaya başladı ya. Demedi hayret.
Ne demedi?
Pantolonu sıkmaya başladı ya.
Tabii ya. Pantol çekmeye başladın ya.
Oğlum et bayağı pişmiş. Getir de bakalım.
Yasin abi bu ne? Bugün günlerden ne?
Abi bu yabani ördek.
Arkadaşım istemiyorum öyle pişlik.
Kaşığın ucunu alacaksın, elinle alıp ağzına atacaksın.
Yabani ördek bu.
Evet.
Tuzunu döktün mü?
Bunu iki
Hayır.
Tuzunu çeksin, önce onu da at.
tane attım. İkisini attım, bir tanesi düştü.
Tuz neredeydi kız?
İki tane attım, bir tane düştü.
Ha.
Valla
Sürüye attım, bir tanesi düştü. Bu bir ördektir.
kaç tane ayarlayayım?
Hayır git.
Yaban ördeği.
Git, istemiyorum bir şey ya.
O bir taşla iki kuşa örnek olmadı değil mi?
Tabak getir bana ya.
İki taşla bir kuşa örnek oldu.
Taktı be, taktı, taktı.
İki taşla bir kuş düştü. Ne yapalım?
Ha, nasip.
Sabahın havada şimdi.
Abinler gibi bir ateşi 7 tane düşüremiyoruz biz.
Yusuf abi peki bu ne?
Bu yabani manda.
Kuşbaşı.
Bunu kavlanın orada bulduk, pusuya yattık.
Yabani manda.
Yasin abinle beraber. Güzel bir pusu sonucunda
Ben boynuzlarına sarıldım. Yusuf abim kuyruğundan kaptı.
devirdik, kestik.
Devirdik. Ama çok uğraştım. Meşakkatliydi biraz da.
Meşakkatliydi.
Ha, biraz manda bak buraya vurdu. Ayağıma bastı. Buyurun ayağımı da gör.
Ama poşet o.
Tamam işte sarılı, ayağım sarılı.
<laughs> Poşete mi sarılır?
Ayağına bas.
Ayağıma bastı manda.
Manda ayağına basınca poşet mi sararlar ayağına?
Ya yara olunca sardık mecbur. Ne yapalım? Doktora gittik sardık.
Doktor mu sardı?
Yok ben sardım ben.
Doktor sardı.
Doktor hangi doktora gittiniz? Yasin Yolcu doktoruna mı gittiniz?
Yolcu market.
Yolcu market doktoruna mı?
Aynen öyle.
Doktor poşet sardı, evet.
Tuzunu dök de içine işlesin.
Öf diyorum sana. Şuraya bak. Öf diyorum sana. Bir bak bakayım pişmiş mi?
Sanki buradan Gazanfer Öztürk'e gönderme var.
Pişmiş mi? Bir bak bakayım. Sen anlamazsın gerçi.
Yok be.
Ben bakayım pişmiş mi pişmemiş mi?
Benlik bir şey yok. Daha pişmemiş. Şu bir kere pişmemiş. Şu ama.
Onlar da canı çekerse sen ne yapacaksın?
Pişmemiş.
Manda etinden ye, manda etinden.
Biraz geç pişiyor evet. Manda eti ya.
Evet.
Biraz geç pişiyor.
Bugünün anlam ve önemi ne peki? Neden bugün yapıyoruz bunu?
Bugün kutlama. Bugün 19 Ocak.
Neyi kutluyoruz? 19 Ocak
19 Ocak
1900 2004.
şey bu.
2014.
1900-2004.
2014.
1900-2014.
Evet, öyle bir tarih olduğu için kutluyoruz bugünü. Yok, yok.
Tarihte ilk.
Bitti.
İhsan be, bir tane sigara verir misin? Ay yeter ya.
Nerede? Arabada vardı benim sigara.
He, duydular.
Kapat kapat. Birini sil oradan.
Yenge ne yapacaksın sigarayı?
Yasin abi istiyor.
Öyle mi Yasin abi?
Yiyor da.
Oğlum o kadar mandayla uğraştım. Ben o kadar olsun. Hakkımız parmaktan olduk, ayaktan olduk. Gazi olduk, gazi.
Yavaş yavaş.
Muhtemelen şu anda boğazına dursun diye bir söz geçiyor Gazanfer Öztürk'ün ağzından. Onu bir yorumla.
Beyler sabah beri açım, mandayla uğraştım. Ne yapayım, karnıma mecbur saldırıyorum işte.
Senin de son sözünü alalım.
Son sözüm bu özel karışım baharat.
O ne? Bu akşam uçmayacağız değil mi?
Yok.
İhsan iyice boğazınla uğraş.
Yarın uçabilirsin ama bu hemen şey yapmıyor böyle de.
Oğlum ben antibiyotik kullanıyorum, zarar etmesin.
Ne? Dokunur sana, yeme o zaman.
Bakanır bakanır.
Acaba? Ulan ne mandaydı be. Koca köye yetti.
Evet, kazandan kavurma yaptık.
He?
Aynen. Bize de kala kala bu kaldı.
Evet.
Ya bir şey soracağım. Şimdi izleyen
Boynuzunu Cafer'in Yusuf'a verdik. Şeyini, kafasını.
kafasını.
Yüzdürüp kıyma çekecekmiş.
İhsan. Allah aşkına. Bu uzun mu?
Peki şimdi şunu sormak istiyorum.
He.
Bugün ayın kaçı? Hangi ayın kaçı bugün?
Hangi ayın kaçı nasıl oluyor?
Yani bugün günlerden ne? Ay olarak.
Bu kez olmamış ki oğlum.
Bugünün özeli ne?
Hayır. Yani 19 Ocak değil mi?
Evet.
Peki 19 Ocak ayında bu adam neden atlette dolaşıyor? Ya da sen neden kazakla dolaşıyorsun?
Yanıyorum, yanıyorum. Mandayla çok uğraştım bugün.
Evet.
Tamam o zaman sevgilerimizi sunar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esen, esen kalın.
Herkese benden selamlar.